Kim bambaşka?
İsmet.
Ha, kim İsmet bambaşka?
He.
Ne yaptı?
Her şeyi yapıyor.
Ha.
Her şey İsmet'e kurban oluyor.
Öteki kim ne yapma? Kim kötü?
İsmail'le şey,
Kim?
öteki olan adını Yılmaz.
Yılmaz. Yılmaz ne yapmaz?
Yılmaz da yapmaz, İsmet de, İsmail de yapmaz.
İsmet ne yapar?
İsmet her şeyimi yapar.
Hadi bakayım. En son ne yaptı?
He, her ne diyorsam onu yap İsmet.
Ha.
He vallahi.
İsmet bir tane yani.
Bir tane, bir tane.
Yılmaz?
O da var ama yok.
<laughs> Kulağı asma diyor.
İsmail de zaten hepinin boku.
Onu bomboş, boş ver.
He. O gün telefon etti nakarsa.
He.
Ana ne istiyor? Ben çalışayım, param var.
İyi.
Aman dedim, kimseye muhtaç olma da dedim, ben istemeyeyim paranı.
Doğru söylüyorum. Aman, aman bize bulaşma dedi.
He, dedim, dedim.
İyi demişsin, hadi.
Öyle dedim.